Şüpheli, öteki daha şüpheli. Bu dünyada fayda yok, bu dünyada fayda yok. Öteki daha şüpheli, öteki daha şüpheli. Göklerde kartal gibiydim, kanatlarımdan vuruldum. Mor çiçekli dal gibiydim, bahar vaktinde kırıldım. Mor çiçekli dal gibi, o tip nere ya? Bahar vaktinde kırıldım. İvedik'te gidenlere selamlar olsun. Yar olmadı bana deli, her günüm bir başka zehir. Mahpushanelerde demir, parmaklıklara sarıldım. Mahpushanelerde demir, parmaklıklara sarıldım. Bir tanem, bir tanem son mektubumda başım sızlıyor, yüreğim sersem diyorsun. Seni asarlarsa, seni kaybedersem diyorsun, yaşayamam. Yaşarsın karıcığım, yaşarsın. Bir kara duman gibi dağılır hatıram rüzgarda. Yaşarsın kalbimin kızıl saçlı bacısı. En fazla bir yıl sürer. 20. yüzyıllarda ölüm acısı. Ölüm bir iple sallanan bir ölüm. Ve bu ölüme bir türlü razı olmuyor gönlüm. Fakat emin ol ki sevgili, zavallı gönlüm tüylü örümceğe benzeyenleri geçirecekse herifi boğazıma, mavi gözlerinde korkuyu görmek için boşuna bakacaklar Nazım'a. Ben alacakaranlığında işitilmemiş bir türküyü duyacak, dostlarım ve seni hatırlayacağım gülüm. Ve yalnız yarım kalmış bir aşk acısını toprağa gömecek. Karım benim. Bakın burası çok önemli. Karım benim, iyi yürekli, gözleri baldan tatlı arım benim. Ne diyor yazdım sana idamımın söylendiğini? Daha da ilk adımında ve bir şalgam gibi koparmıyorlar kellesini adamın. Şimdiki istasyon Yeni Mahalle. Haydi bunları boş ver. Param varsa bana bir fanila bir de don al. Tut yine bacağımı siyatik ağrısı. Ve unutma ki daima iyi şeyler düşünmeli bir Nazım Hikmet'in karısı. Bir Türkiye'min karısı, bir memleketimin karısı. Doymadım. Ekmeğin baktım da katı, baktım düşmanım da kötü. Böyle kepaze hayatı Sürüklemekten yoruldum. Yoruldum. Yoruldun mu? Böyle kepaze hayatı. Tut. Sürüklemekten yoruldum. Yorulmadı bana deli. Her günün bir başka zehir. Ben geri senden bundan sonra. Mahpushanelerde de gözler parmaklıklara sarıldı. Her şeyin bir karşılığı var. Mahpushanelerde de parmaklıklara sarıldı. Yoksa yok canım. Penceresi önünde karanfil saksı oturmuş yazar yarim birine yazı. Böyle zengin oluyorsun. Kimi sever bilinmez dumanlı başım. Canı sağ olsun kardeşim. Ya basmam elin üstüne, diken değil. Zalim ol, ses geliyor buraya. Sevgilim taştan değil.